Bugünden itibaren size benim uzun zamandır Fragtist'te size çekmek istediğim bir video serisinin başlangıcını yapıyoruz diyebilirim. Bugün anlatacağım konu W A S D biz oyuncular için nasıl alıştığımız bir tuş takımı haline geldi. Şimdi sizi biraz eski yıllara götüreyim. Klavyeniz var, fare oynana çok alışılmış bir cihaz değil. Fare yok. Klavye var elinizde. F P S oyunları yeni yeni piyasaya çıkmaya başlamış. F P S dediğimiz ve o zaman adının F P S olduğunu bilmediğimiz Doom gibi dediğimiz oyunlardan işte Doom kendisi, Quake gelmiş ve bu oyunlarla beraber bir takım alışkanlıklar da ortaya çıkmaya başlamış. Ama şunu bilin ki bu yıllarda oyunlar joystickle oynanıyordu. Klavye vardı. Hatta trackball denilen özellikle tasarımcının işine yarayacağı, e, düşünülerek, e, tasarlanmış bir cihaz daha vardı. Ve tabii ki klavye daktilodan gelen alışkanlıkla her zaman elimizin altında bulunuyordu. Ama o zamanlar W A S D diye bir standart yoktu. Klavyenizin sağ tarafında bulunan ve alıştığımız ok tuşları zaten işinizi görüyordu. Çünkü o zaman oyunlarda zaten ileri geri gitmek veya sola sağa gitmek vardı ama onun dışında mouse kullanacağınız bir standart zaten yoktu. Yani böyle bir hareket yapamıyordunuz. Doom'da olduğu gibi bir koridorun içerisinde gidebiliyordunuz veya sağa sola kaçabiliyordunuz. Tüm yapabileceğiniz hareketler buydu. Bunun için de zaten mouse'a da çok fazla gerek olmuyordu. Her şeyi klavyeyle yapabiliyordunuz. Ta ki işler şu ünlü Quake turnuvasında, yani John Carmack'ın kendi Ferrari'sini hediye ettiği bin dokuz yüz doksan yedideki turnuvadan itibaren değişmeye başladı. Ha, şunu da başından söyleyeyim. W A S D standart haline gelmeden önce de ilk elini kim buraya koymuş, kim bu, e, konfigürasyonu kullanmaya başlamış bu bilinmiyor ama en azından kiminle beraber bu işin yaygınlaşmaya başladığını biliyoruz. Bu kişinin ismi Dennis Fong ya da takma adıyla Tresh. Tresh bin dokuz yüz doksan yedi yılında John Carmack'ın yaptığı ulusal Quake turnuvasını on dokuz yaşındayken kazanıyor ve Carmack'ın Ferrari'sini evine götürüyor. Tabii ki o zaman itibariyle de çok tanınan bir oyuncu haline geliyor. Nasıl günümüzde basketbol oynarken ünlü basketbol oyuncularını veya futbolda ünlü futbol oyuncularının tarzlarını taklit ederek bir şeyler yapmaya çalışırsınız. Aynı şey o zamanlarda bilgisayar oyunları için de geçerliydi. Şimdi olduğu gibi. Quake turnuvasını kazandıktan sonra herkes Thrasher'a sormaya başlamıştı. Sen bu işi nasıl oynuyorsun? Biz de senin gibi olmak istiyoruz. Aslında Thrasher da bu işi doğuştan öğrenmemişti. O da bin dokuz yüz doksan üç yılında, yani turnuvadan dört yıl önce daha küçükken, daha ergenliğe erişmemişken Kardeşinle beraber oyun oynuyordu. Kardeşinle beraber Quake oynuyordu. Hatta kendisi aynı zamanda iyi bir Doom oyuncusuydu. Kardeşi klavye ve trackball kullanırken, ki trackball'un ne olduğuna dair resimleri eminim videonun bir yerinde göreceksiniz. Thrasher ise yalnızca klavye kullanıyordu. Fakat kardeşine zaman zaman her ikisi çok iyi oyuncu olmasına karşın yeniliyordu. Ne zaman ki fareye geçti, işler değişti ve o zamandan itibaren kendisinin söylediğine göre yenilmez olmaya başladı. Yani o da aslında kendini bu konuda geliştirmeye çabaladı. Ama W A S D birdenbire popüler bir tuş takımı haline gelmedi. E S D F de o zamanlarda kullanılan bir, e, başka konfigürasyondu. Hatta Fong'un söylediğine göre Z X C V kullanan başka bir oyuncu bile vardı. Dediğim gibi bu dönem bir arayış dönemi. Mesela şurada notlarıma bakıyorum. Z X C kullanıp ileri geri ve strafe yapmak için giderken sağ tuşla ilerlemek de bir tercih meselesi. Mouse'un sağ tuşla iler-, ilerlerken öne doğru giderken bir yandan da Z X C F'yi kullanıp strafe yapıp geriye gitmeyi de kullanabiliyorsunuz. Bu da bir tercih. Ama enteresan notlar var elimde. Mesela W A S D'ye baktığınız zaman aslında bu bir ters T gibi duruyor. Ve W A S D enteresan bir şekilde niye popülerliğini koruyor derseniz günümüze kadar kendini uyarlayarak gelme imkanlarına da sahip oluyor. Yani W A S D oradayken onun yanına çömelmek için diğer tuşları kullanmak yerine diğer parmaklarımızın kullanılmasına yönelik bir çalışılma yapılmış. Yani Ctrl, Shift gibi tuşlar aslında W A S D'nin yanına oturtulmuş diyebiliriz. Ama unutmayın ki W A S D'nin yanında her zaman kullandığımız emektar bir boşluk tuşu da altta her zaman bizi bekliyor. Yani bu tuşu da bir şekilde W A S D'nin yanında her zaman kullandık. Bundan hemen sonra bin dokuz yüz doksan dört yılında, yani doksan üçteki bu turnuvadan sonra doksan yediye kadar, çünkü arada bir boşluk var ikinci Quake'e kadar. doksan dört yılında System Shock çıktı. System Shock'un önerdiği tuş takımı ise A S D X'ti. Aynı zamanda Descent çıktı. Descent o zamanlar için çok popüler bir oyundu. O da, e, ileri gitmek ve geri gitmek için A Z'yi ve şu hareketi yapmak için Q A tuşlarını tavsiye ediyordu. Tabi unutmayın, tekrar hatırlatmak istiyorum, bu dönemlerde bunlar için joystick de kullanabiliyordunuz. Unutmayalım, bu arada W A S D'nin her zaman en büyük rakiplerinden bir tanesi de numpad olmuştu. Yani nümerik klavye olmuştu. Nümerik klavyede rahatlıkla, çünkü birçok, e, tuş uygulamasından beraber toplu halde ve kısacık bir alanın içerisinde çevik bir şekilde kullanma imkanına sahipsiniz. Ama o zaman sol elinizi eğer benim gibi sağ aksanız iyice, e, sağ tarafınıza doğru uzatmanız gerekiyor ki bu da sizin önünüze doğru gelen bir engel olacağı anlamına geliyor. Neyse, biz Thresh'in macerasından devam edelim. bin dokuz yüz doksan yediye geliyoruz. Bu süre içerisinde tabii ki kendisi oldukça popüler. Kendisine o kadar çok soru soruyor ki hangi konfigürasyonu kullanıyorsun diye. En sonunda John Carmack Quake ikide onun tüm konfigürasyonunu bir config dosyası haline getiriyor ve bundan sonra hangi makine oturursa otursun, e, Dennis'in yapacağı tek şey type exec thresh nokta C F G komutunu girmek oluyor bilgisayarına ve böylelikle tüm konfigürasyonu olduğu gibi karşısına çıkıyor. Yani adam için Quake ikinin içerisinde bir config dosyası ekleniyor. Gerisini varın siz düşünün. doksan yedi yılında işler birdenbire değişmiyor. Yani hala bir mucize ortaya çıkmış değil. Konfigürasyon dosyasında bulunmasına rağmen Quake ikinin işlerin biraz daha hızlanması ve desteklenmesi gerekiyor. Bunu da bin dokuz yüz doksan sekiz yılında piyasaya çıkan Half-Life yapıyor. Burada enteresan bir ayrıntı var. Half-Life'ı aslında, e, bu komutanın gelmesini etkileyen gene Quake. Çünkü o dönemde insanlar zaten F P S olarak Doom oynuyor, Quake bir oynuyor, Quake iki oynuyor. Ve oyunu yapanlar da tabii ki bu, e, Half-Life yapanlar da bu oyunların aslında en büyük oyuncuları ve takipçileri. Halinden doğal olarak Half-Life'ın içerisine W A S D kontrolünü koyuyorlar. Hemen ardından o dönemin iyi oyunlarından Star Siege Tribes'ın içerisinde de W A S D kontrolü geliyor ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Quake üç çıktığı zaman tabii ki onun içerisinde artık zaten standart olarak bir W A S D konfiği geliyor. Daha sonra iki bin yılında Daikatana'nın içerisinde de bu kontroller geliyor ama Daikatana'nın bu konuya çok büyük bir popülarite kattığını söylememiz zor. Onun sebebini biliyorsunuz. Hepinizi benim yapacak diyen bir John Romero var orada ve halinden Daikatana zaten popüler olmadığı için aslında onun burada katkısından çok fazla bahsetmemiz mümkün değil. İşler hop diye oturuyor mu? Oturmuyor. System Shock iki piyasaya çıkıyor. Yıl bin dokuz yüz doksan dokuz ya burada W A D X tuşları standart olarak öneriliyor. S tuşu ise çömelmek için kullanılabilir deniyor. Yani hala hiçbir şey oturmuş değil. Fakat iş iki bin dört yılına geldiğinde ki bayağı olmuş ya. World of Warcraft piyasaya çıkıyor ve onunla beraber artık o kadar hızlı bir yayılma oluyor ki bu tuş takımı da insanların günlük yaşamının içerisine gidiyor. Yani herkes hala ondan zamandan itibaren W A S D kullanmaya devam ediyor. Ama enteresan bir bilgi var elimde. Hepimizin tanıdığı Valve'ın sahibi Gabe Newell E S D F kullanıyor. Rahatlıkla yazabilmek için daha doğal bir konum olduğunu hala savunuyor. Yani bu konuda vazgeçmiş değil. Tabii ki günümüzde A S D artık oturmuş bir tuş takımı. Hatta bununla ilgili biliyorsunuz birçok klavyenin içerisinde özel tuşlar geliyor ve, ve bunu klavyenin üzerindeki tuşları çıkarıp o özel tuşlardan değiştirebiliyorsunuz. Parmaklarınız böylelikle kaymıyor. Biz oyuncuların en çok, e, klavyesinde pislenen tuşlar W A S D. <laughs> Belki de birçok oyuncu klavyesinin renginin siyah olmasının sebebi de bu, çünkü çok pis bir görünüm yapıyor. Özellikle eski klavyeleriniz varsa bu klavyelerin gri veya beyaz olanların üzerindeki o kilidi rahatlıkla görebilirsiniz.
W A S D'nin çok hızlı ve kısa tarihi böyle. Bir dakika. Peki tüm bu işin en azından yayma konusundaki kahraman olan Tresh şu an ne yapıyor? Tresh tabii ki artık Quake ve Doom, e, şampiyonluğundan emekli olmuş durumda. Fakat kendisinin enteresan bir kariyeri ve başarısı söz konusu. X-Fire'ı birçoğunuz sanırım hatırlar. Kendisi yani Tresh, Nisan iki bin altıda Viacom tarafından yüz iki milyon dolara satın alınan X-Fire'ın kurucu ortaklarından bir tanesi. Yani baba o gün parayı vurmuş ve ondan sonra muhtemelen yatmaya <laughs> devam etmiş diye tahmin ediyorum. Benden şimdilik bu kadar. Dediğim gibi bu tip videolarım gelmeye devam edecek. W A S D'nin hikayesini benden dinlediniz. Eğer aşağı lütfen yorumlarınız varsa lütfen yazın, elinizi korkak alıştırmayın. Her zaman yorumlarınıza en kısa sürede cevap vermeye çalıştığımızdan emin olabilirsiniz. Kanalımızı beğenir ve takip ederseniz çok mutlu oluruz. Eğer paylaşırsanız daha da mutlu oluruz ki biz de böyle videolar çekebilmeye devam edebilelim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.